Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere el açması çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz peynirli börek tarifimle geldim. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimin yapım aşamalarına geçiyorum. Böreğin hamuru için yoğuracağım kabın içerisine 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 paket kuru maya ve 1 çorba kaşığı kadar da toz şekerini ilave ediyorum. Spatula yardımıyla şeker ve maya eriyinceye kadar karıştırıyorum. Şeker ve mayanın erimiş olduğundan emin olduktan sonra unumun büyük bir bölümünü içerisine ilave ettim. 1 tatlı kaşığı kadar da tuzumu ilave ettikten sonra hamur yoğunlaşana dek bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Yapmış olduğum tarif için toplamda 5 su bardağına yakın un kullandım. Sizler tarif için kullanacağınız unun miktarını ununuzun kalitesine göre, malzemelerinize göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen azar azar ve kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamur iyice yoğunlaştıktan sonra içerisindeki spatulayı alıyorum ve ellerimle yoğurma işlemine devam ediyorum. Hazırlayacağınız böreğin hamuru oldukça yumuşak ama ele yapışmayan bir kıvamda olması yeterli olacaktır. İlerleyen dakikalarda sizlere hazırlamış olduğum börek hamurunun kıvamını daha yakından göstermeye çalışacağım. Ben hamurumu yoğururken beni tam olarak buraya kadar izleyen siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Hamuru hamur yoğurma kabında yeteri kadar yoğurduktan sonra masada bir 4-5 dakika kadar bu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Hazırladığımız hamur yağsız bir hamur olduğu için çok iyi bir şekilde yoğurmanızı tavsiye ederim. Hamurun kıvamını ayarladıktan sonra gördüğünüz gibi özlü bir kıvam aldı. Hamur kesme aparatıyla hamurlarımı parçalara ayırıyorum. 10 eşit parçaya böldükten sonra ellerimle yuvarlak haline getirerek bezelere ayırıyorum.
Hamurları bezelerken hazırlamış olduğum yağ karışımından bahsetmek istiyorum. Hamurların tamamını bezeledikten sonra 100 gram kadar eritmiş olduğum tereyağını uygun bir borcamın içerisine alıyorum veya genişçe bir tepside kullanabilirsiniz. Hemen içerisine yarım çay bardağı kadar sıvı yağını ekliyorum. Hazırlamış olduğum bezeleri ellerimle birazcık üzerlerine baskı uygulayarak yağ karışımının içerisine daldırıyorum. Altına üstüne bolca gelecek miktarda yağ sürüyorum. Eğer tereyağı kullanmak istemezseniz de tamamını sıvı yağdan da hazırlayabilirsiniz. Bezelemiş olduğum hamurları altlı üstlü olacak şekilde bu şekilde yağlıyorum. Hamurların daha kolay açılabilmesi için bu aşama çok önemli. Üzerlerini streçle örterek yaklaşık yarım saat kadar bu şekilde yağın içerisinde bekletiyorum. Yarım saatin sonunda görmüş olduğunuz gibi hazırlamış olduğum hamurlar oldukça kabarmışlar. Eğer içerisindeki yağ bu şekilde donduysa ocağın üzerinde bir 20 saniye kadar ocağı ısıtarak, borcamı ısıtarak da içerisindeki yağı çözebilirsiniz. Çok da fazla harlı ateşte açmayın. Hamurlarınız pişmesin. 20 saniye olacak şekilde yeterli olacaktır. Hazırlamış olduğum bezeleri şimdi ellerimle büyüterek açma işlemine başlıyorum. Yağlı bir hamur olduğu için kolayca açılacaktır. Açabildiğiniz kadar hamurları açmanızı tavsiye ederim. Bu aşamada börekleriniz kat kat ve çıtır çıtır olacaktır. Ara ara elinizi yağlayarak da hamurun açmasına yardımcı olabilirsiniz. Ne kadar çok yağlı bir hamur olursa açması da bir o kadar kolay olacaktır. Hamuru yeteri kadar açtıktan sonra içerisindeki iç harcını hazırladım. Dilediğiniz iç harçları kullanarak hazırlayabilirsiniz. Ben lor peyniri ve maydanoz karıştırarak iç harcımı hazırladım. 150 gram kadar lor peynirinin içerisine maydanoz doğradım ince ince.
Hamurun kenar kısımlarını katladıktan sonra uç kısmını hazırlamış olduğum beyaz peynir karışımından ekledim. Rulo şeklinde sararak böreğimin hamurunu bu şekilde hazırlıyorum. Yapmış olduğum tüm tariflerde sizlere elimden geldiği kadar tüm püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza herhangi bir şey takılırsa yorumlara yazın lütfen. Yorumlarınızı görür görmez sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Ayrıca tarifim için kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ölçüleri ve miktarları ile birlikte ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakarak da tarifimden faydalanabilirsiniz. Hazırlamış olduğum tüm hamurları gördüğünüz gibi aynı şekilde hazırlıyorum. Hamurları açabildiğiniz kadar incelikte açtıktan sonra kenar kısımlarını katlıyorum. İçerisine iç harcını yerleştirdikten sonra rulo şeklinde çektire çektire gördüğünüz gibi sarıyorum. Sarmış olduğum hamurlarımı da yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin içerisine alıyorum. Yapılışı inanılmaz derecede kolay ve oldukça lezzetli bir börek tarifi. Sizlerin de tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Böreklerimin tamamını bu şekilde sardım. İlk hazırlamış olduğum hamurdan başlayarak tepsimin büyüklüğüne göre uzattım. Bu şekilde üzerini kapatıyorum. 15 dakika kadar tepsi mayasında bekleteceğim.
15 dakikanın sonunda kabaran böreklerimin üzerine bir tane yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı kadar süt ilave ettim. Üzerlerini daha güzel bir şekilde kızarmaları için fırça yardımıyla böreklerimin her tarafına gelecek şekilde yumurta sarısını sürüyorum. Bu aşamada fırınımı da önceden ayarladım. 180 derece alt üst ayar fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar böreklerimi fırına veriyorum. Dilerseniz üzerine çörek, susam veya haşhaş da serpiştirebilirsiniz veya benim gibi sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Böreklerimi fırından aldım. Gördüğünüz gibi gerçekten muhteşem oldu. Tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. O değerli yorumlarınızı da her zaman bekliyorum. İster kahvaltılarınızda, ister beş çaylarınızda, isterseniz çocuklarınızın beslenmesi için hazırlayabileceğiniz oldukça kolay bir börek tarifi hazırladım bugün. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma şu an ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen yanındaki bildirim zilini açarak da yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun, kolay gelsin. Sizler tarifimin güzelliğini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.